Bayanlar baylar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir günden, yeni bir N B A videosundan selamlar ve sevgiler. Ben Okbasket. Bu videoda gündemimizde N B A'de bu gece oynanacak dört karşılaşma yer alacak. N B A'de son dönemde harika işler başarıyoruz. Son videomuzda kazanmıştık. Katılda da üçte üç yaptık. O gün paylaştığımız üç kombinenin tamamı kazandı. Değerlendiren dostları tebrik ediyorum. Bu videoda iki kombine paylaşacağım. Katıldan bana destek olan dostlarımla ise bu gece N B A'de oynanacak tüm karşılaşmalarla ilgili görüşlerimi paylaşacağım. Katılın ayrıcalıklarından faydalanmak isterseniz videonun altında çıkan abone ol butonunun hemen yanında katıl kutucuğu var. Oradan inceleyebilirsiniz. Bana destek olup ayrıcalıklarımızdan da faydalanabilirsiniz. Evet, gelelim bu videodaki gündemimize. Atlanta Hawks, Chicago Bulls, Toronto Raptors, Detroit Pistons karşılaşmalarından bir kombine ve Dallas Mavericks, Golden State Warriors, Los Angeles Clippers, Los Angeles Lakers karşılaşmalarından bir kombine oluşturacağız. Sizlerden ricam her zaman olduğu gibi kanalıma abone olmanız, videoları beğenip altlarına kısa dahi olsa birer yorum bıraktıktan sonra arkanıza yaslanıp atlamadan, zıplamadan keyifle videoları sonuna kadar izlemeniz yönünde. Atlanta Hawks Chicago Bulls karşılaşmasıyla başlayalım. Türkiye saatiyle üçte oynanacak bu mücadele. Atlanta Hawks bu sezon N B A'de şu ana dek çıktığı altmış bir karşılaşmada yirmi dokuz galibiyet aldı. otuz iki kez sahadan mağlubiyetle ayrılan taraf oldu. Chicago Bulls ise bu sezon şu ana dek çıktığı altmış iki karşılaşmada otuz dokuz kez kazandı. yirmi üç kez sahadan mağlubiyetle ayrılan taraf oldu. Atlanta'da bu karşılaşmada Trae Young'ın durumu maç saatinde belli olacak ama oynar gibi görünüyor. Ben yorumlarımı oynayacakmış gibi yapacağım. Eğer Trae Young out haberi, oynamayacak haberi gelirse bu maçtan uzak durun derim. Şimdiden <laughs> peşin peşin söylüyorum. Collins ve Okongwu ise oynamayacak isimler. Chicago Bulls'ta Lonzo Ball, Alex Caruso ve Williams oynamayacak oyuncular. Chicago'nun maça Ayo Dosunmu, Zach LaVine, Javonte Green, DeMar DeRozan ve Vucevic beşiyle başlaması muhtemel görülüyor. Atlanta Hawks'ın ise Trae Young, Kevin Huerter, Hunter, Danilo Gallinari ve Clint Capela ile maç başında sahada olacağı düşünülmekte. Chicago'da bu sezon DeMar DeRozan gerçeği var. Son karşılaşmalarda devamlı otuz artı atıyor. Yani çok acayip ama ismi artık Jordan'ın rekorlarıyla anılmaya başlandı. Tabii ki o seviyede bir oyuncu asla değil ama M V P olabilecek mi bu sezon? O da kendisi de zaten yaptığı açıklamada ben sezon başında hedeflerimi M V P olmak üzerine kurdum demişti. Orada tabii ki Embiid'in bu sezon ekstra performansları var veya Başka başka isimler var tabii ki. DeRozan'a sıra gelir mi? Bu biraz daha Chicago'nun Doğu Konferansı'ndaki sezonu bitireceği noktayla alakalı ama tabii ki bu yarışta ben çok da DeRozan tarafında olamayacağım. Yine de çok etkileyici işler yaptığını söyleyelim. Ama Atlanta Hawks da artık playoff'lar adına sezonunda çetin bir mücadele başlamışken maçı kolay kolay bırakmayacaktır diye düşünüyorum. Ben bu karşılaşmada Atlanta Hawks tarafındayım. beş buçuk handikap desteğiyle çok tatlı denenebilir. Atlanta Hawks artı beş buçuk maç sonucu bir. Toronto Raptors Detroit Pistons karşılaşmasıyla devam edelim. Türkiye saatiyle üç buçukta başlayacak bu mücadele. Toronto Raptors bu sezon N B A'de şu ana dek çıktığı altmış bir karşılaşmada otuz dört galibiyet yirmi yedi mağlubiyet alırken Detroit Pistons ligin en zayıf takımlarından birisi, altmış iki maçta on beş kez kazandılar, kırk yedi kez sahadan mağlubiyetle ayrılan taraf oldular. Toronto Raptors'ta bu karşılaşmada Anunoby ve VanVleet'in durumları maç saatinde belli olacak ama oynayacak gibi görünüyor bu oyuncular yüzde seksen yüzde doksan ihtimalle. Wilson ise oynamayacak tek isim konumunda. Detroit Pistons'ta Diallo oynayacak, Bagley bu karşılaşmada forma giyemeyecek. Detroit'in maça Cory Joseph, Cade Cunningham, Saddiq Bey, Jerami Grant ve Stewart beşi ile başlaması muhtemel görülürken Toronto Raptors'ın Fred VanVleet, Gary Trent, Anunoby, Barnes ve Pascal Siakam'la maç başında sahada olacağı düşünülmekte. Toronto Raptors artık ilk altı yarışında yara almak istemiyor. altmış bir maçta otuz dört galibiyetleri var ve Boston Celtics'in altmış dört maçta otuz yedi galibiyeti var. Yani artık kaybetmeye tahammülleri olmadıkları bir noktaya geliyoruz. All-Star arasından sonra işlerin daha da ciddileştiğini göz önünde bulundurursak ben bu karşılaşmada Toronto'dan net, net bir galibiyet bekliyorum. beş buçuk handikaptan maç sonucu bir denenebilir diyorum. Gelelim ikinci kombinemize. Dallas Mavericks Golden State Warriors karşılaşmasıyla başlayalım. Türkiye saatiyle bu karşılaşma gece dört buçukta başlayacak. Dallas Mavericks bu sezon N B A'de çıktığı altmış iki maçta otuz yedi galibiyet yirmi beş mağlubiyet alırken Golden State Warriors altmış iki maçta kırk üç kez kazandı, on dokuz kez sahadan mağlubiyetle ayrılan taraf oldu. Hem Batı Konferansı'nda hem de tüm lig genelinde Golden State ikinci takım konumunda şu anda. Golden State Warriors'ta bu karşılaşmada Draymond Green ve Andre Iguodala oynamayacak isimler. Klay Thompson'ın durumu ise maç saatinde belli olacak ama oynayacak gibi görünüyor bugün Klay Thompson. Golden State Warriors'ın maça Stephen Curry, Gary Payton, Klay Thompson, Andrew Wiggins ve Kevon Looney gibi eldeki imkanlar dahilinde güçlü diyebileceğimiz bir beş ile başlaması muhtemel görülüyor. Dallas Mavericks'in ise Chriss, Hardaway ve Pinson'dan yoksun çıkacağı bu mücadelede Luka Doncic, Jalen Brunson, Bullock, Finney-Smith ve Dwight Powell beşi ile maç başında sahada olacağı düşünülüyor. İki takım da maça güçlü beşlerle başlayacak gibi görünüyor. Hal böyle olunca maç biraz daha karşılaşmanın başında at ata dönebilir diye düşünüyorum. Şöyle bir baktığımızda ilk yarı yüz on buçuk üst denenebilir. Maç sonucu alttan üstten uzak durup ilk yarı yüz on buçuk üste yönelmeyi uygun buluyorum bu karşılaşma özelinde.
Ve gelelim son maçımıza. Los Angeles Clippers, Los Angeles Lakers karşılaşması. Türkiye saatiyle altıda başlayacak bu mücadele. Los Angeles Clippers bu sezon N B A'de çıktığı altmış dört karşılaşmada otuz üç galibiyet otuz bir mağlubiyet alırken Los Angeles Lakers altmış bir maçta yirmi yedi kez kazandı, otuz dört kez sahadan mağlubiyetle ayrılan taraf oldu. Clippers'ın iç saha performansına baktığımızda otuz bir maçta on sekiz galibiyet görüyoruz. Lakers'ın deplasman performansına baktığımızda yirmi yedi maçta dokuz galibiyet görüyoruz. Los Angeles Lakers cephesinde Anthony Davis ve Kendrick Nunn bu karşılaşmada oynamayacak isimler. Clippers cephesinde ise Paul George, Kawhi Leonard ikilisi zaten uzun süredir yok. Bu isimlerin yanı sıra Powell ve Preston da oynamayacak bugün. Clippers'ın maça Jackson, Terance Mann, Marcus Morris, Nicolas Batum ve Ivica Zubac beşiyle başlaması muhtemel görülürken Los Angeles Lakers'ın Russell Westbrook, Malik Monk, Austin Reaves, Johnson ve beş numara pozisyonda LeBron James'le başlaması muhtemel görülüyor. LeBron maça beş numara başlayacak gibi görünüyor. Bakalım bu takıma nasıl bir artı sağlayacak, nasıl eksiler sağlayacak. Son dönemde Lakers'ın oynadığı oyun tatmin edici değil. Ama artık bir yerde kazanmaya başlamaları gerek. LeBron'un da sezon sonunda takımdan ayrılması gündemde. Las Vegas'ta bir N B A takımı kurulması gündemde. Liverpool'un sahipleri tarafından ve Liverpool'un sahipleri arasında LeBron James de aslında hissedarları arasında olduğu için onun da bu takıma gideceği konuşuluyor şu anda. Tabii ki bu ihtimaller dahilindeki bir olay sadece. Gerçeklik payı ne kadar var ne kadar yok tartışılır. Yine de LeBron James'in yüzük kazandığı Lakers'a veda senesi ise dahi bu sezon playoff'un içinde mutlaka yer almak isteyeceğini düşünüyoruz. Yani Lakers'ın artık ne yapıp edip maç kazanmaya başlaması lazım. Anthony Davis döndüğünde işler biraz daha yoluna girer ama Davis yokken de mağlubiyete artık tahammülleri neredeyse olmayacak bir noktaya geldiler. İlk onun da dışında kalmak üzereler. Ben bu karşılaşmada şöyle bir baktığımızda yüksek handikap desteğiyle Lakers tarafında yer alıyorum. Artı yedi buçuk maç sonucu iki bence denenebilir. Evet, bugünlük videomuzdan bu kadardı. Tüm N B A maçları ile ilgili görüşlerim için tekrar belirtmekte fayda var. Katıldan bana destek verip avantajlardan, ayrıcalıklardan faydalanabilirsiniz. Yeni bir günde, yeni bir videoda görüşünceye dek hepinize sağlıklı, huzurlu, mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.